Merhabalar hanımlar, Şaheser İğneler Nuran YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size havlu kenarı yaparken ya da pike çalışırken zeminde zincir işi yapmadan pratikçe uygulayabileceğiniz perde şeridinin üzerine nasıl yapacağımızı anlatacağım. Perde şeridini bu şekilde ben top olarak alıyorum. Toptancılardan, tuhafiyelerden ya da perdecilerden metrelik olarak da alabilirsiniz siz. Bu şekilde havlu kenarına uygulayarak kolaylıkla işinizi tamamlayabilirsiniz. Zemin yaparken hiç zorlanmaz. Pratik bir şekilde işinizi uygularsınız. Şimdi bu şekilde başlayarak size detaylarını, püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Başlangıcı yaparken havlumuzu ölçüyoruz. Havlumuzdan 1 santim ya da 1,5-2 santim gibi fazla olarak kesebilirsiniz bu şeridi. Çünkü toparlama yapabilir. Üzerine yapacağımız zürafa dağlar birazcık daha fazla toplama yaptığı için normalde 1 santim bırakıyorsanız 2 santim bırakabilirsiniz fazladan. Ben aldığım ekstrafor seyrek dokunmuş bir kumaş. Siz sık dokunmuş olarak alırsanız burada telleri var. Ben 2 tane tel bırakıyorum. Sık dokunmuş olursa 3 tane tel bırakabilirsiniz. O tellere dikkat ederseniz, aynı düzende atmaya çalışırsanız mümkün oldukça daha düzenli olacak ve üzerine toplama, kasma gibi herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Bu şekilde tek sıra halinde tamamlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gerekenlerden biri ise telleri alırken böyle eğimli bir şekilde alırsak, bu tellerden fazla şekilde alırsak o zaman keserken bize sıkıntı yaratacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben arka sırasından tamamlamıştım. İpim yetmediği yerlerde bu şekilde eklemeler yapıyoruz. Şimdi bu yaptığımız eklemeleri de hep aynı yönde kalacak şekilde yaparsanız önden kusurları gözükmeyecek, temiz bir işçilik çıkaracaksınızdır. Bir diğer püf noktası da böyle yarım kalan ipimizin devam ettirdiğimizde üst sıraya geçtiğimiz zaman bu şekilde ilerliyoruz.
Şimdi eğer ki buradan attığım zaman direkt alırsam ipimi, buradan bu ipim gevşeyecektir. Ben genelde bu ipimi şu şekilde üste çıkarıyorum. Tekrar göstereyim. Buradan tek alırsam bu zürafam genişleyecektir. O yüzden ipimi bu şekilde şu parmağıma alıyor, tutuyorum. Sonra bu iple birlikte sabitliyorum. Şimdi ne kadar asılırsam asılayım bu ipte gevşeme olmuyor. Buna dikkat ederseniz önden de kusursuz bir görüntüyü elde edebilirsiniz. Şimdi tekrar yukarısından bir sıra daha gideceğinizde burada herhangi bir genişleme yaşanmayacaktır. Şimdi tamamladığım ekstra foru göstereceğim size. Burada da aynı uygulamayı yaptım ve önden görünümü bu şekilde. Hiçbir zaman ip eklentisi belli olmuyor. Ve yapacağımız püf noktalarımdan biri de eklediğimiz zaman iplerimizi iki kenarında yaparken hep bu şekilde, hep aynı yönde bırakmamız. Aynı yönde bırakırsak eğer ki bu yönünü kullanacağımız için iplerimizin hataları arkada kalacaktır. Ön taraf daha düzgün görünecek. Ben bu şekilde iki sıra tamamladım. Ekstra formun iki kenarında kullanıyoruz. İki kenarında da sert kısım mevcut. Orta kısmına gelince orta kısmını kullanmıyoruz. Çünkü kenarların sert kısımları ip görünümü elde ediyor. Daha sonra kestikten sonra aynı görüntüyü yakalayamıyoruz maalesef. Siz ister bu şekil tamamlayıp kesip devam edebilirsiniz üstüne. Ya da benim gibi, ben alıştığım için üzerini tamamen bitirdikten sonra arayıp çıkarabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bazı yapan arkadaşlar bu şekilde yapamadıklarını, elinin altında dolandığını söylediği için kesiyorlar. Ben bu şekilde kesimini yapıyorum. Onu da detaylı bir şekilde göstereyim size.
Çok kenardan ipleri kesmeyecek şekilde alırsanız düzgün bir şekilde çakmakla temizlemeye bile gerek kalmaz. Bu şekilde kesimini yapıyoruz. Sonuç bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi çok pratik, çok kolay. Benim işimi gerçekten çok kolaylaştırdı. Muhtemelen sizin de faydalanabileceğiniz bir ürün. Böyle fazla kalan kalıntıları çakmakla temizleyebilirsiniz. Bu şekilde tamamen keserek havluya dikip uygulayabilirsiniz. Yapacağınız ürün nasılsa, ben 5 sıra gidiyorum, 6 sıra gidiyorum. Zeminin kalınlığı size kalmış. Siz kaç sıra isterseniz bu kadar çıkabilirsiniz. Bunun üzerine K trabzan gidebilirsiniz. Nasıl uygulamak istiyorsanız o şekilde uygulayarak işinizi tamamlayabilirsiniz. Videolarımın devamı için abone olup zil butonundan bildirimleri açarsanız sevinirim. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler hanımlar.